Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videodan uzun zamandır bir tanıtım videosu yapmıyorduk. Bugün Esenler'e geldik sizler için video çekmeye. Bir video çekelim dedik. Burada Mersin Nur Turizm'e ait iki bin yedi model özel bir Travego yakaladık. Muavin kardeşimizden izin aldık, sağ olsun izin verdi. Hatta araba buradaydı. Bizim için video için buraya çekti sağ olsun. Buradan Mers, Gülnarlılar Mersin Nur Turizm'e selam olsun. Neden özel bir araç arkadaşlar? Kuşağı özel. Şöyle bakın. Çok güzel bir kuşağı var. Afacan reklam sağ olsun. Güzel kaplamış siyah Travego. iki bin yedi model iki artı iki kırk altı kişilik. Şöyle Esenler'de. Bu araç normalde turizm arabası arkadaşlar. Özel Mersin Elit Eğitim Kurumlarının aracı. Bu araç kimindi?
Mehmet
Heh, Mehmet Nur'un aracıymış arkadaşlar. Şu anda yine Mersin Nur, yani şu andalık peron yapıyor arkadaşlar. iki bin yedi model Travego kuşağı çok güzel biliyorsunuz bakın. Afacan reklam kapladı. V sekiz kuşağı arkadaşlar. Ee, Yalova Seyahat'te bir tane Travego vardı. Ekranın resimleri veririm size. Onda da aynı kuşaktan var. Onu da söyleyeyim size. Aynı kuşak o arabada da var. Bunda da var bakın. Jantlar tabi orijinal değil, normal ama temiz bir araç. iki bin yedi model siyah V sekiz kuşaklı. Zaten Travego'yu biliyorsunuz. Biraz da içini de göstereceğim. Ama rengi ve uyumu ve kuşağı çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle arkasından da gösterelim.
bin sekiz.
Evet, V sekiz kuşağı. Özel Mersin Eğitim Kurumları. iki artı iki kişi, iki artı iki kırk altı kişilik otuz üç P N yüz on bir. Şöyle bakın şurada yatak camında Afacan reklamın logosu da var. Şöyle bakın içini bir gösterelim. Sizlere biraz biliyorsunuz zaten içini ama az çok. Yine bir gösterelim. iki bin yedi model Travego. İçi bayağı temiz. Çift hostes koltuğu var. Şöyle gösterelim. Kokpit temiz, güzel araba, temiz araba. Direksiyon falan temiz. Bakın şöyle. Burada multimedya var. iki artı iki orijinal koltuk var arkadaşlar. kırk altı kişilik. Şöyle. Yok, onu gerek yok çıkartmana, fark etmez. Şöyle kırk altı kişilik. Buspet marka ekranlarımız var. Yine turizm ara-, arabalarımızdan alışa geldiğimiz şöyle burada bir spot ışık var. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle orta koridor. Biliyorsunuz zaten Travego'yu az çok. Biz daha çok arabanın kuşağını beğendik. O yüzden çekmeye karar verdik. Rengi de çok güzel. Şöyle kırk altı kişilik Travego. Şöyle göster. Bayağı temiz bir araç. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol yorum atmayı unutmayın. Buradan Gülnarlılar Mersin Nur Turizm'imize, Turizm'e ve Mehmet abimize teşekkür ederiz bu çekimler için. Ve Muavin kardeşimize de çekimler için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.